Bir çocuktan özür diledim ve içimde ne olduğunu keşfettim. Bazen bir an olur, bir çocuğun karşında nedenini açıklayamadığın bir heyecan hissedersin. Küçücük bir bakış, küçücük bir varlık ama içindeki bir şeyi sarsar. Ve kendi kendine sorarsın, ben neden bu kadar heyecanlandım? Neden özür diledim? Asansöre doğru yürüyordum. Sıradan bir gündü. Karşıma yaklaşık on üç yaşlarında bir kız çocuğu çıktı. Yalnızdı ve her şey o anda değişti. İçimde garip bir sıkışma oldu. Sanki en doğal refleksim devreye girdi ve düşünmeden aceleyle "Özür dilerim, girebilir miyim?" dedim. Kız "Buyurun" dedi. Ama sesi öyle hafifti ki sanki dudağının altından çekinerek. Ben de başımı eğip merhaba diyerek içeri girdim. Asansör yukarı çıkarken ben kendi içimde aşağıya doğru iniyordum. O dar alanda davranışlarıma normalden daha fazla dikkat ediyordum. Sanki onu rahatsız etmemek, ona saygı göstermek zorundaymışım gibi. İçimde tuhaf bir sorumluluk hissi vardı. Katıma gelince yine yüzüne bakmadan "Kusura bakmayın, çok teşekkür ederim" dedim. Ve o an düşündüm. Bu sadece bir nezaket değildi. Peki ben neden böyle davrandım?